Bugün yeni evimizde ilk videomuz ile karşınızdayız. Evet, artık yeni evimizdeyiz. Hala taşınma süreci, kutular, poşetler falan bitmedi. Hepsiyle uğraşmaya devam ediyoruz. Ama tabii ki sizi bu süre içinde de yine videosuz bırakmamak için hemen bu tek monitörü ve bilgisayarı, kasayı falan bunları hepsini kurduk ve şu anda bu izlediğiniz videoyu yapıyoruz. Sizlerden hem bu kadar uğraş için hem de yeni ev için buradan ne istiyoruz sizlerden?
Rekor.
Efsane bir rekor beğeni sayısı bekliyoruz ve hedefimiz tabii ki 5000 beğeni sizlerden bu video için bekliyoruz. Evet, şimdi oyunumuza geldik ve şunu da söyleyeyim tabii ki hype'larınız da çok önemli. Like attıktan sonra direkt hype da atabiliyorsunuz. Mutlaka onu da yapmayı unutmayın. Hem like'ınızı hem hype'ınızı herkesten bekliyoruz. Şimdi oyunumuza geldik. Hem yeni şeyler var hem de önemli bir gelişme var. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak bir mağazaya gelmek istiyoruz ve tabii ki bizim paketimiz burada. Şu anda ses yankı yapıyor olabilir. O da şu anda çok garip geliyor gerçekten.
Valla bana çok, çok, çok garip geliyor ya. Normalde ben solda oturuyordum, Enes sağda oturuyordu.
Evet, yer değiştik şu an.
Şimdi yer değiştik, oda değişti.
Çok değişik duygular var yani.
Yankı yapıyor, eşyalar tam değil. Hani tam da hazır değil, kurulamadık bir türlü.
Evet.
Yani şu an çok garip hisler içerisindeyim.
Harbiden öyle. Şu an çok, yani bu video bir daha gelmez. Ben size öyle söyleyeyim. Böyle bir video gelmez bir daha. O ne? O ne? Endrick 101 gel Endrick. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hocam yeni evin bak, yeni evin şansı Bobby Charlton Endrick oldu.
Yeni eve Endrick 7'den hediye. Harbiden öyle.
Buradan Endrick'e selam olsun.
Selamlar olsun. Çok severiz kendisini.
Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi hocam bak fena ha.
Başlangıca bakar mısın?
Maşallah. Hocam bir de bu yükseltme kolay alır.
101. Evet, yükseltme alma ihtimali de olacağı için.
Oh oh, hayırlı uğurlu olsun.
Güzel.
Enes abi ha.
Doğru. <coughs> Endrick'imizi aldık. Geldik şimdi. Bak. Oynayamıyoruz etkinlikleri bile. Normalde bu şu an yapılmış gördünüz. Ama oynayamıyoruz.
Vallahi oyunu bile oynamıyoruz şey dünden beri.
Yok.
Dün hiç oynayamadık, hiç giremedik.
Oynayamıyoruz. Aa, vereyim ya.
Ne?
Bu kaydı veriyorum.
Ver hocam Kayode'ye ya.
Bakalım burada şansımız nasıl. Hadi.
Burada da bir 103 gen Gareth Bale eski Endrick'in takımdaşı.
Gelsin be aga. Ne geliyor? Oo, o ne?
İngiltere. SNT.
O, Hero, lan Crouch, Crouch. Oo, bak size bir şey diyeyim mi bak. Yeni ev şansı.
Oo.
Like at, size de şans gelsin.
Size yine mi taşınıp paketleyip çıkarmak için tövbe tövbe ya.
Evet, iyi bir şey gelmiş, herkes taşınsın. Hadi.
Şaka şaka ya.
Herkes taşınsın değil mi? Bu ne oğlum?
Vallahi çok ilginç anlar.
Şu an ne oluyor harbi?
Şu an vallahi hiçbir şey, hiç ne yapıyoruz abi?
Bak harbiden bak, yeni ev şansını isteyenler bundan normalde takastan böyle bir şey çıkmaz.
Ne yaşıyoruz hiç.
Like'ını göndersin.
Arkada ne var?
Arkada 2 tane 95, 3 İngiliz.
İngiliz paketi.
Trabzon'dan Lundstram. Güzel vallahi 101 gen Crouch. İyi yani, 2 tane 101. Çok iyi başladık ya.
Gayet iyi hocam.
Bu nasıl bir başlangıç? Ve Enes hesabına bu şekilde paketlerimizi açtık. Evet, şimdi ise geldik Pogba hesabına, bakalım burada da aynı şeyleri yaşar mıyız?
Burada da çıkaralım mı 103 genler?
Haydi o zaman. Geliyor. 3000'i verdik.
Burada da 103 Bale. Please.
Ve karşılığında ne alıyoruz? Evet.
O ne?
Yaya Toure. Yaya Toure. Yaya Toure. Yaya Toure. 103 gen Yaya Toure. Vallahi Yaya Toure, billahi Yaya Toure.
Oğlum ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Vallahi ev şansı bu. Ben başka bir şey bilmiyorum. Veya bir gün oraya girmeyeceğim veriyor bunları. Bu ne?
Vallahi bak dün pazartesi günü taşındık. Hiçbir şekilde oyuna giremedik. Çünkü hani eşyalar geldi gitti. Anca kendimize sadece yatacak yer ayarlayabildik. O kadar, daha kutuların hepsi bir dünya duruyor. Sadece bizim oda değil, diğer bütün odaların kutuları da duruyor. Bir gün girmedik oyuna bak. Hiçbir şey yapamadık.
Oğlum ne oluyor şu an?
Bir de bak 90, bir de 3000'lik paketten ha.
Yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Maicon
Stam Yaya Toure.
Stam Yaya Toure.
Aa.
Ve Yaya Toure 3000'den çıkardık. Şaka mı bu?
Şaka.
Takası da geçelim bak.
Hocam hemen hemen. Hemen hemen hemen.
Hemen bir bunu da yapalım. Onu yaptık az önce bak.
Hemen hocam.
Yalnız ben şu an düşünüyorum da ne oluyor? Bu böyle paket. Burada niye yola gidiyoruz? Normal oyuncu mu? Evet.
Normal. Vallahi şu an ışıkları tam ayarlayamadık. Normalde arkamızda şöyle televizyon var.
Ayarlayacağız. Daha güzel ortam yapacağız.
O televizyonu böyle koyuyoruz.
Evet.
Karşımıza duruyor. Oradan ışık geliyor bize. Önümüzden ışık vuruyor. Şu an tepede spot lambalar falan var ama onların ışığı tam düzgün olmadı ama bakacağız artık, ayarlamaya çalışacağız.
Hazır mıyız?
Her geçen gün daha iyi olacak inşallah.
Geliyor. Geliyor. Reşit kaleci sana.
Yeşil.
Yok.
Ah be.
Miranchuk muydu bu?
Oydu galiba.
Sıkıntı yok ama gerçekten şu anda ne yaşadığımızı bilmiyoruz.
<coughs> Ah be.
101, 101, 103 iken arka arkaya. Burası önemli değil. 3 oyuncu.
Mirançuk'un resmi niye yok?
Miranchuk fotoğrafını getirmemişler. Yani gerçekten nasıl bir şans? Harbi ev şansı diyoruz biz buna. Yaya Toure bile geldi. 103 iken çıkardık.
Evet hocam.
2 tane 101 çıkardık. İnanılmaz. Şimdi.
Hocam hazır paketlerden konuşuyorken şimdi bir uzatmalara gelelim.
Evet. Uzatmalarımıza geçiyoruz. Tekrardan söylüyoruz. Bakın bu şanslar için like'larınızı bekliyoruz. Hype'larınızı bekliyoruz. Like, hype önemli. Şimdi geldik buraya.
Uzatmalara yeni paketler gelmiş.
Evet.
Biz de dün Twitter'da gördük.
Aynen.
Bugün.
Zaten geleceğini söylemiştik hatırlarsanız. Pozisyon pozisyon olanları.
Evet hocam.
Ve onlar artık gelmiş. İlk başta görüyorsunuz beleş ücretsiz paketimiz var. Burada 100 cevher. Bu zaten ilk başta vardı değil mi?
Vardı vardı.
Geçen gelmişti. Şimdi bunu da biliyorsunuz. Bu hatta normal açtığımız zaman mıydı bu?
97 103. Evet.
Evet bu. Burada bir
Yeni bir paket var.
evet.
Burada diyor ki defans oyuncuları seçimi. Seçim pozisyonları her gün değişir. Seçim 16 saat sonra yenilenecek diyor falan filan. Herhalde burada bu pozisyonlara hani o super şey demişti değil mi? Defans, orta saha, hücum oyuncuları demişti.
Evet. Aynen.
Şimdi defans var.
Dün orta sahayla mı başlamıştı?
Galiba. Tam bilmiyorum.
İkisinden biri.
Ya herhalde bir gün o gelecek, bir gün o gelecek, bir gün o gelecek, bir gün o, bir gün o, bir gün o, bir gün o diye gidecek.
İkisinden biri. Aynen.
92-101 arası.
Şu an için böyle bir takas var.
Her şey var, defans oyuncuları. Kaleci sayar mı? Kaleci de dahildir içine. Kaleci var mı?
Kaleci var. Howard vardı.
Var değil mi? Tamam, o zaman kaleci de defans oyuncuları olduğu bir seçim.
Bak Howard var. Aynen.
Yani bu, evet, bu gelmiş yeni olarak.
Bu zaten vardı. Evet.
Yani keşke daha güzel olsa bunlar.
Daha iyi olmalı.
Daha iyi olsa, daha heyecanlı olsa. Açalım isterseniz hocam.
Tamam.
Diyelim şansımızı.
Bunu bir açıyoruz o zaman.
Aç hocam.
Siz de bu arada ne çıkardınız onu da yorumlara yazın. En iyileri çıkaran var mı aranızda? Şans durumu nasıl? Görelim ve evet.
3 tane.
Müthiş. 1000 puana 94
Zarar.
Beloşyan.
1000 puan almak için 96 veriyoruz. Zarar.
Açıyoruz.
Aç hocam.
Evet. Her şeyin olduğu paket. Ve hazırız. Siz de hazırsanız geldi. Geldi. 103 Bale geldi. Hadi. Hadi. İyi, yeni kart geldi yine. 99 Sörloth.
Sörloth. İyi, fena değil. Kaç paradır bilmiyorum.
99'u gördük.
Hiçbir fikrim yok ama.
Bir 30 falan olursa iyi olur.
Alalım oyuncuları hocam. Yani uzatmalar bu şekilde. Bu defans oyuncuları geldi.
Yani başka bir şey yok şu an.
Artık başka yeni ne gelir bilmiyoruz ama top 50 ve top 500 kendini özletti. Hani etkinliğe girişimiz tepeden şöyleydi. Gitgide böyle olmaya devam ediyor.
Aynen öyle.
Alalım Enes hocam istiyorsan bu aldığımız kartları.
Alalım. Bakalım ne olacak.
Sörloth geliyordur önce, değil mi?
20 milyon.
Ya.
Satılıyor mu? Yok. İmkansız. İmkansız yani. Bunu satamayız. Yanındaki zaten normal kullanacağız takaslara. Yani bu olay bu şekilde, uzatmalarla ilgili olay bu. Evet, şimdi geldik önemli güncellemeyi. EA artık sonunda bizleri dinledi mi bilmiyoruz. Artık herhalde bu tepkileri gördü ve şu anda ekranda biliyorsunuz ilk bu güncellemeden sonra aslında ilk görev modumuz değil mi bu mantıken?
Hafta sonu görev modu maçlarımız.
İlk hafta sonu görev modumuz FC 25. Doğru, FC Mobile 25 ilk hafta sonu görev modları.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi hani özellikle son maç baktığımızda zordan da öte expert modunda yüzgen ve City Liverpool 2-0 gerideyiz, dakika 10. Bunu çevirmeye çalışıyoruz.
Enes hocam expert olması zor değil. Hani önceki bazı şeylerin de zorluğu expert oluyordu ama bu aşırı expert.
Evet. Ama bu yapay zeka da aşırı expert oluyor.
Expert experti bu.
Aynen öyle. Ve şu anda görüyorsunuz bu şekilde ve gerçekten dünkü videonun yorumlarında da bakarsanız çok fazla bizim gibi aynı düşünen, sinirlenen, işte oynamaya bırakan, görev modunu bir daha oynamayacağım diyen çok fazla kişi vardı. Ve artık dediğimiz gibi herhalde bizleri dinledi ve hazırsanız geliyor. Artık yenilenmiş görev modunu aşağıda görüyorsunuz ve ilk sol tarafa bakalım. Bakın normal normal 2 maç, 3. maç zorluk zor gözüküyor. Ve üst tarafa baktığımızda bakın ilk maçta birinci maç normal, ikincisi zor. Burada iki maç normal, üçüncüsü zor gözüküyor.
Evet.
Genler aynı. Genlerde bir değişiklik yok. Bakın Lille maçı 0-0 dakika 60 aynı. O maçta hiçbir fark yok.
Alttaki ikinci gündeki Brighton maçı da aynı.
O da aynı. Bayern Münih maçına bakıyorsunuz. Orada üstte eski haliyle 1-0 gerideymişiz. Şimdi 0-0'dan 20. dakikada başlıyoruz.
Evet.
Ama son maç 2-0 geride değiliz. Berabere dakika 10 itibariyle oynayıp zor olarak ikinci maçın seviyesinde bu son maçı da bitirmeye çalışıp ödülleri almaya çalışacağız. Sonunda oldu. Bu güzel oldu.
Evet.
Gerçekten bunun olması güzel oldu. Şu an şu da var. Umarız bununla beraber ödüller de biraz değişmişse Özellikle şans da olur, ana içerik de olur böyle.
Ödüllerin şansı.
Artık bu 91, 92, 93 çıkarmasak, en az bir 97, 98 çıkarsak.
Daha güzel olur.
Satılamaz da ver, fark etmez.
Ya satılabilir paket olacağına satılamaz 97 artı paketi olsun.
Coins kasmayalım. Evet, en az 97 çıkarsın herkes.
Ben razıyım. En azından derim ki bir tane 103 çıkarma ihtimalim var satılamaz da olsa.
Aynen, aynen. Umarız bunu yaparlar. Sadece maçlarla kalmayıp gerçekten ödüller de güzelleşirse hem şans olsun hem gen yükselme olsun. Umarız güzel olur ve harbiden yeni bölüme baktığımızda zorluk görmüyorum ben. Hani tabii ki yine zorluk hissederiz ama öncekine göre artık sinirlenme olmayacak gibi gözüküyor.
Hocam şu ikinci maçta mesela ilk günde Bayern Münih maçında mesela atıyorsun ya, adam geliyor ayağını bilmem ne sokuyor senin şutuna, şut vuramıyorsun.
Evet.
Ceza sahası dışından plase bile vuramıyorsun.
Aynen.
Engelliyor seni. Bakalım burada ne olacak? Ben sana şey söyleyeyim mi? Hani burada normal normal hard yazıyor ya. Ondaki kadar zor olmayacak diye düşünüyorum ben.
Yok.
Çünkü mesela atıyorum hafta sonu görev modunu bir günde normalde 100 bin hesap tamamlıyorsa sallıyorum. Şimdi tamamlayan hesap sayısı belki 20 bin belki 30 bin olmuştur en fazla.
İşte bunları görüyorlar. Yani bunları görüyor. Bu adamlar bunlara bakabiliyor.
İstatistikler hepsinin onların her şeyin elinde var. Kaç kişi oyuna giriyor, kaç kişi etkinlik oynuyor, kaç kişi para yatırıyor, kaç kişi şunu yapıyor, bunu yapıyor, ne yapıyor.
Yani farkındalar herifler. Bu adamlar işte diyor ki aa, oynayan yok, <coughs> bitirebilen yok, biz bunu düşürelim demişlerdir herhalde. Ve bu şekilde artık görüyorsunuz yepyeni maçlarımız burada. İyi ki olmuş dediğimiz gibi.
Evet.
Harbiden güzel bir güncelleme. Erkenden olması da güzel. Çünkü hani genelde böyle 2-3-4 hafta durur böyle üstteki maçlar. Sonra belki bir güncelleme gelirdi. Ama erkenden müdahale etmeleri harbiden güzel olmuş.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Birazcık da olsa artık bence herkesin içinde bu görev modu yine alevlenir yani diye düşünüyorum.
Deneriz hocam, bakacağız.
Deneyeceğiz. Herkes denesin. Bakın herkes denesin. Ona göre yorumlarını hafta sonu zaten yazarsınız. Ama bu şekilde olması gerçekten hepimizi sevindirdi ve bekliyoruz. Ama dediğimiz gibi sadece bununla kalmayıp hem paket şansı hem de gen artmışsa gen şansı falan iyi şeyler çıkarırsak eskisi gibi, o zaman gerçekten o eski görev modunu almış oluruz. Evet, yeni evimizde ilk videomuzun sonuna geliyoruz. Bu şekilde ilk videoyu yaptık. Bakalım bundan sonra daha da düzeltip arka plan dediğimiz gibi falan işte ışıklar falan bir şeyler yapacağız. Artık forma falan koyabilecek miyiz bilmiyoruz da bakacağız ama onları bu şekilde ayarlayacağız. Evet, videomuzun sonuna geliyor muyuz? Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye. Wow.